Herkese merhabalar. Bugün aslında çekmeyi planladığım 3-4 tane video var. Üstünde çalışıyorum. Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Aslında tam olarak bir yorumlarımı belirten bir video yapmak istiyorum ama bunu iki şekilde yapacağım. Yani iki videoda yapacağım. Bu sadece ürünü tanıtmak, göstermek açısından bir video yapacağım. Fazla bir yorum içermeyen, çünkü daha kullanmadım. Bir de 1 ya da 2 ay sonra, yani en az 1-2 ay kullanmak istiyorum. 2 ay bekletmem sanırım. Yani sürekli kullanacağım kesin de her fırçayı tek tek kullanıp hakkında nerede kullandım, ne de daha fayda gördüm. Herkesin daha çok işine yarayabilecek bir yorum ve daha doğru, daha düzgün, daha dürüst bir yorum yapabilmem için bir ay sonra da bir yorum videosu ayrıca yapacağım. Ürünüm Sensutools'dan gelmiş olan sentetik 10 parça olan kiti. Yani hem kabuki fırçaları var içinde hem de Precision olarak adlandırılmış olan aynı fırça kitinin küçük boyları. Hepsini tek tek göstereceğim. Nasıl elime geçti, nedir durum, hepsini anlatacağım. Bu bir aslına bakarsanız sponsorlu videodur. Ben blog yazılarında ya da videolarında bunun belirtilmemesinden çok rahatsızlık duyan bir insanım. Çok hediye ya da tanıtılmak üzere ürün alan bir insan da değilim. Bu arada yanağımı biraz fazla pembe yapmışım sanırım. Neyse, konumuz fırçalar. Yani bu çok normal bir durum ama bunun doğru ve düzgün bir şekilde söylenmesi gerektiğine inanıyorum. Ondan sonrası size inanılması ya da inanılmaması izleyenlere kalmış. Ben gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bu bana sponsorlu bir videodur. Hediye olarak gelmiş sayılır. Çünkü bana bir şans verdiler diyeyim. Kendi istediğim ürünü seçme konusunda. Onun için bana bir indirim kuponu verdiler. Bu indirim kuponu böyle 5 liralık 10 liralık bir kupon değil. Gayet güzel bir indirim çekiydi. İstersem o parayla diğer setlerden tam bir set de alabilirdim. Fakat ben kendi ihtiyacıma yönelik olması açısından ve elimde bir başka Sigma set var. Aynı setin olması çok mantıksız olurdu. Bir de her blogda, her videoda tanıtılmış olanın dışında bir set olması bana cazip geldi ve çok uzun zamandır da istediğim bir setti. Bana verdikleri indirim kuponun üstüne ben de bir miktar para ekleyerek bu seti aldım. Yani bu detayları tamamen veriyorum ki aramızda sorun kalmasın. Şöyle diyeyim, fiyatının 3'te 1'ini ben ödedim. 3'te 2'sine çok teşekkür ediyorum. Büyük incelik gösterip bana hediye ettiler. Bundan sonra söyleyeceğim her şey sizin anlayışınıza kalmıştır. Daha kullanmadım zaten, yorum yapmayacağım. Paketi de beraber açacağız. Şöyle göstereyim. Çok şeker. Üstünde siyah kurdelesi var. Şöyle bir açıp baktım fırçalara, meraktan dayanamadım.
Bir iki hediyesi daha var içinde. Bir tane brush guard da bana hediye göndermişler. Hiç kullanmadım. Çok da merak ediyordum. Almayı da düşünüyordum açıkçası. Bu karışık olan seti kullanıp ondan sonra fikirlerimi vereceğim. Bir de içinden bir mini eyeliner fırçası çıkıyor böyle pembe. O da şöyle bir hediye şeyinin içinde. Bu tahmin ediyorum ki yani Sigma'da öyleydi en azından. Alışveriş yapanlara bir hediye olabilir. Ve siz aldıktan sonra şu şekilde fırlatıp atabilirsiniz. Fırçam düştü, alacağım. Önemli olan bu set. Hemen büyük boy fırçalarıyla başlayacağım. Neden bu seti aldığımı da anlatacağım. Çünkü yaklaşık bir seneden fazla, 1,5 sene evvel Amerika'dan kuzenimden şunu ısmarlamıştım. Ben bunu ısmarladığımda sanırım bunun 3 modeli vardı. 3 şeyi ben düz flat top olanını, yani F80 olması lazım. Yani evet, F80, F80 olanını almıştım. Biraz evvel yıkandığı için böyle gözüküyor kendisi. 1,5 senede bir tane bile tüy dökmedi. Çok yumuşak. Performansından aşırı derecede memnunum. Sadece bunun hakkında yorum yapıyorum. Hiçbir bozulma bir şey yaşamadım. Mis gibi şampuan kokuyor şu anda yıkandığı için. Üstünde bir plastik kokusu bir şey kalmadı. Çok memnunum, çok seviyorum. En sık kullandığım fondöten sürme aracım diyebilirim. Bir bu, bir de Beauty Blender. İkisini de eşit derecede seviyorum. Beauty Blender'ı daha çok kuruluk ve sivilce olduğu zamanlarda ya da concealer yedirmek için onu daha çok kullanıyorum. Ama fondöten için de bu en sık kullandığım fırça diyebilirim. Bununla böyle bir aşk yaşadığım için diğer parçalarını da almayı istiyordum. Daha o zaman ben bunu aldığımda bu inceleri, küçük fırçaları yoktu. Böyle bir paket içinde geliyor 5 adet fırça. Sanırım bunu beşli olarak ve dörtlü olarak da alabiliyorsunuz. Ne yazık ki şu anda Sense Tools'da tekli fırça yok. Ama tekli fırça diye bir bölümleri var. Herhalde yakın zaman içinde o bölümde açılacaktır diye umuyorum. Eğer açılırsa birçok insanın daha çok işine geleceğini düşünüyorum. Mesela ben bunun içinden çok memnun kaldığım bir fırça olursa tekli fırça olarak almayı, yedeklemeyi tercih ederim. Bu düz olan, biraz evvel gösterdiğim yine setin içinden çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu kuru hali. Bu kadar sık kıllı bir fırçadan bu kadar yumuşak olmasını beklemiyorsunuz aslında. Gayet yumuşak ve fondöten yedirirken sık olmasından dolayı böyle yamulmuyor.
Doğru oranda baskı uyguladığını düşünüyorum. Ben 187 ve benzeri fırçalarla fondöten uygulamayı kendi cilt tipimde iyi sonuçlar alamıyorum. Genelde şey uyguluyorum 187 ve benzeriyle. Ya allık uyguluyorum ya da ne diyeyim, primer, yüz bazı cinsi ürünleri uyguluyorum. Bu yuvarlak açılı olan Angled Kabuki F84 demiş. Yuvarlak açılı diyorum, yani domed, hafif böyle üstü yuvarlanmış. Çünkü bunun tam kesilmiş olanı da biraz sonra göreceksiniz. Böyle hepsi hem bir naylon fırça kabında geliyor. Yani bu yolda gelirken size zarar görmesin diye. Sonra şunu kullanacağınızı zannetmiyorum ama bu plastik kısımları ben saklıyorum. Özellikle bir seyahate meyahate giderseniz çok faydalı olur yolda. Özür diliyorum. Biraz evvel de video çektim çünkü boğazım yanıyor. Bu dediğim yeni çıkan fırçası bu. Çok merak ediyordum bunu da. Çok olmadı çıkalı. Düz bir yüzeyi var. Öteki gibi yuvarlak değil. Şöyle, tabii böyle gösterirsem göremezsiniz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ne kadar sık kılları olduğunu görebiliyorsunuz ve yumuşacık. Yani ben bu fırçalardan çok umutluyum. İlkinden çok memnun kaldığım için diğerleri şekilleri farklı olanlar. Bu da Flat Angled Kabuki F88, F88. Bunların hepsi sizin istek ve yaratıcılığınıza kalmış kullanılması. Fondöten, aydınlatıcı, şöyle kenarlara girmesi açısından da kullanılır. Kontür, yani yüzünüzde nereye uygulamak istiyorsanız uygulayabileceğiniz. Bu mesela çok istediğim bir fırçaydı. Bu da Tapered Kabuki F86. Çok yumuşak ve şöyle, ben bu kameraya alışamadım. Çok yumuşak ve böyle incelen bir yapısı var. Bunların hepsi bu arada sentetik kıllardan oluşuyor. Doğal kıllar değil. Sentetik olmasının şöyle bir avantajı var. Likit ürünlerle gayet rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Temizlemesi de kolay oluyor. Çok zorluk yaratmıyor. Bu burun kenarları aydınlatıcı, yine concealer, büyük bölgelerdeki concealer uygulamaları, ucu sivri olduğu için çok rahatlıkla kontür yapabilirsiniz. Kontür için de gayet uygun. Aydınlatıcı demiş miydim? Aydınlatıcı. Her şeyi kullanabileceğiniz yumuşacık çok güzel bir fırça. Bundan da çok umutluyum. Bir diğeri bu da yine yuvarlak, yuvarlatılmış. Ben niye böyle yapıyorum? Yuvarlatılmış tepeli olan.
Bu da yumuşacık. Bu da F82 Round Kabuki demiş. Yuvarlak kabuki. Bunun şeyi biraz daha aslında sıkı gibi geldi bana. Sert değil, yanlış anlaşılmasın. Bu da yumuşak. Bu daha sıkı gibi. Bununla da o yüzden fondöten uygulamasının çok başarılı olabileceğini düşünüyorum. Merakla kullanmayı bekliyorum. Kullanmadan evvel göstermek istedim. Bu küçük şeyde gelenlerse aynı fırçaların biraz daha uzun saplı olup minik bebeleri Precision Kit olarak geçiyor. Sentetik Precision Kit. Bu ürünler bu arada ekstra bir bilgi var mı diye bakıyorum. Evet, öyle bir şey yazmıyor. Aynalarının bebeleri yine naylon bir şey içinde geliyor. Bu arada eskiden Sigma bunları şey içinde yollarda fırça aldığınızda böyle bir kese gibi bir şeyin içinde, eğer siz çantalı bir set almadıysanız kaç tane fırça alırsanız alın böyle bir kesenin içinde gelirdi. Şu kutu işine dönmeleri benim çok hoşuma gitti. Fırçalarınız daha sağlam elinize <coughs> özür dilerim ulaşıyor. Bu F80'in bebesi. Şöyle minnacık. P80 Precision olduğu için P ile gösteriliyor. Böyle bir fırça. Bunları ne için kullanabilirsiniz? Dediğim gibi yüzünüzde her yerde kullanabilirsiniz. Aydınlatıcı, concealer, kapatıcı, işte yüzünüzdeki kapatıcı. Yani tabii bununla kontür yapmak biraz mantıksız olur ama gözleriniz çok genişse gözlerde de kullanabilirsiniz. Bu düz olan biraz zor olabilir ama ne bileyim şunu gayet rahat gözde kullanabilirsiniz. Hepsinin işte denemesini yapacağım. Hangisini nerede nasıl kullanabildim. Ondan sonra bir de yorumlarımı belirten video yapmak istemiyorum. Bu uca doğru sivrilen P86, F86'nın bebesi. Bu da bakayım. Göz altına çok rahat giriyor. Evet. Crease bölgesinde falan da tamamen karıştırma yapmak için de kullanılabilir diye düşünüyorum. Bunların da böyle plastik kapları var. Bu üstü yuvarlak olan neymiş? P82. Bunlar da gayet yumuşak, hiçbir şekilde cildinize zarar vermeyecek, çizmeyecek yapıdalar. Bu da yine flat olup, yani düz olup açılı, düz açılı. Türkçelerini söylesem daha iyi olacak. Düz açılı olan 88 P88. Ben hep burun kenarlarımı atlarım da o yüzden <laughs> bakıyorum. Fondöten yaparken şuralara atlarım, buralara da kapatıcı ya da fondöten uygulamasında da kullanılabilir. Bu da en son olarak Normal açılı fırçası. Bu da çok yumuşak. Bu mesela biraz daha büyükçe de bir fırça. Bu çok rahat aydınlatıcı için ben bunu kullanırım. Evet, bunlarla oynayacağım. Oynadıktan sonra bir bilgi videosu da vermiş olacağım. Senstools'a çok teşekkür ediyorum bana bu şansı verdikleri için. Gerçekten denemek istiyordum. Türkiye'de Sigma'nın satılmasından da aşırı derecede memnunum. Bu arada Senstools'un sitesinde Bdellium fırçaları var. Hiç kullanmadım. Yorum yapamayacağım. EOS var. China Glaze'ler var. Yani sitelerini ziyaret etmenizi, en azından bir fikir almak açısından bakmanızı tavsiye ediyorum. Aklınızda bulunsun. Çünkü yurt dışından ne yazık ki alışveriş yapamıyoruz. Bizim için bir avantaj. Yorumlarımı, fırçaların durumlarını da sonra bildireceğim. Söylemeyi unuttum. Tek kötü yorumum ilk açışta acayip bir uhu kokusu gibi bir koku geliyor. Fırçalarda bir yapışkan kokusu var. Fakat dediğim gibi 1,5 senedir kullandığım fırçada hiçbir koku yok. Onun için bunların da paketli oldukları için böyle bir koku barındırdıklarını düşünüyorum. Bu kokunun geçeceğini umuyorum. Bir ay sonra falan bir video yaptığımda da bu yorumumu da söylemiş olurum. Geçti geçmedi durumu nedir diye. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biraz sonra bir başka daha video çekeceğim. Onda görüşmek üzere. Hoşça kalın.